Selamünaleyküm arkadaşlar. Kıron X C sekiz yüz tahmininiz kaç hızla çıkar? Kendim pedal çevirmeden arkadaşlar yokuş aşağı lodosla arkaya alaraktan maksimum seksen bir nokta beşe çıktım. Bisiklet on numara arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Sadece dişli aralıklarından değişmesi daha iyi olur. Sert zemin, yokuş, sert yokuşlarda zayıf kalmakta arkadaşlar. on numara bisiklet yapmışlar. Suntour'un maşası, gidondan kilitlemesi, aynı zamanda üçü bir arada gösterge, düdük, mercekli farı var arkadaşlar. İnanın şuralar geceleyin komple aydınlanıyor. Gece çekimi de yaparım inşallah. Sabahın erken saatlerinden sizlere video çekiyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.